Ben geldim. Bak sana papatya getirdim. Sen papatyaları çok severdin.
Sen kimsin? Kimin kızısın sen yavrum?
Sadri Hoca'nın kızıyım ben.
İyi adam o. Kızımı o baktırdı. O iyi etti benim kızımı. Ama bir daha göremedim. Kaybettim onu ben. Sadri Hoca yurt dışına götürdü. Allah razı olsun ondan.
İkinci babam gibiydi o benim.
O iyi etmiş benim kızımı, öyle dedi. Allah uzun ömür versin. Sen kimdin kızım?
Bilsem anneciğim. Beni bilen bir Sadri Hoca vardı. O da onlar yüzünden öldü. Herkese zarar veriyorlar. O gece o okulda onlar yüzünden yandım ben. Beni bir odada kilitli alevler içinde bıraktılar. Çektiğim acılardan hiç haberleri bile olmadı.
Papatya getirirdi kızım bana. O mu söyledi sana?
O söyledi.
Ya
Ah sen söyledi. Annem papatyaları çok sever. Ona papatya götür çok mutlu olur dedi.
ben kızımı çok özledim. Söyle ona gelsin.
O da seni çok özlemiş. Her şeyden çok özlemiş.
Gelsin.
Gelecek. Gelecek. Ona bunu yapanlardan intikamını alacak. Gelecek.
Baba.
Oh.
Hayda.
Çok şükür be.
Yine adak ha?
Polisin işi gücü kapıda eş dost beklemek. Bize tesbih mi dayanır be?
İyi, ben alırım sana yenisini.
Almak önemli değil, yapacaksın. Hapishanede neden yapmadın babacığına bir tane?
Yatırttın mı babacığım beni? Hemen çalıştırttın.
Öf. Şu bir ayağa kalksın, ben ona yapacağımı bilirim. Bu kadar adamı üzmek ne demekmiş göstereceğim ona.
Ne yapsın baba adam ya?
Ne demek ne yapsın?
Vurulmayacaktı. Vurdurmayacaktı kendine eşek herif. Bak ciğerim yanıyor benim.
Sen de vuruldun zamanında. Sen de vuruldun.
Oh. Ben de büyüklerimden azar işittim. Oluyor o kadar. Neyse. Ateş kızı sen bırak.
Nereye baba ya? Nereye baba ya?
Gidiyorum ben.
Nereye baba ya? Baba!
Bırak işte ya. Öf.
Hay Allah'ım yarabbim ya. Nereye?
Bilmem.
Gel bırakayım seni.
Yok, eve gidesim yok. Öyle biraz hava alayım istedim, bastı beni. Sen bilirsin, buralarda böyle kokoreççi falan var mı?
Nihat abi var aşağıda hemen.
Tamam. Aç mısın, ısmarlayayım mı? Bir köpek yavrusu gibi baktın.
Aç değilim. Ama yerim.
Aç değilsen olmaz. Başkasının kısmetine mani olma.
Senin de bensiz kokoreççiye gideceğin yok zaten, atla.
Ay şuna bak, canım çekti demiyor da lütfediyor. O zaman gitseydin Volkanlarla, Metolarla çorba içmeye, onları şereflendirseydin.
Hadi kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.